Arkadaşlar dolapta ne buldum? Annemi, babamın annemi dediği şey sıcak, içine sıcak çok sıcak su koyunca fotoğrafı net oluyor. Şimdi yapacağız. Bayağı sıcak. Arkadaşlar birazdan net olacak. Birazcık döktüm ama elimde yandı. Arkadaşlar oluyor. Bakın arkadaşlar olmaya başlıyor. Arkadaşlar arkasına gerçekleşmeye başladı. Arkadaşlar arkasına çok sıcak dokunamıyorum arkadaşlar. Bakın. Annem de babam. Burası gerçekleşti arkadaşlar. on beş yıllık kupa. Şimdi boşaltacağım. Yine eski haline gelecek. Hmm. Arkadaşlar soğumaya başlamıştı. Soğumaya başladı. Anne koyacak, koyacak. Bakın arkadaşlar soğuyor. Arkadaşlar soğuk su koyuyorum. Birazdan soğuyacak. Oo, taştı. Arkadaşlar buraya döktü. Bakın arkadaşlar bakın. Soğuyor arkadaşlar. Vallahi de soğuyor. Çok soğuyor arkadaşlar.
Oluyor. Anne oluyor.
Soğuyor. Soğuyor arkadaşlar. Bakayım öte, bakalım öbür taraf soğuyor. Arkadaşlar bu su, bu da soğuyor. Bunu dökelim ki hemen durur. Arkadaşlar soğuyorlar. Deney. Soğudu. Kapkara oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha yapayım mı? İçinizden sanki içimden yap yap diyorlar. Bakalım yapıyorum yine. Arkadaşlar siyah sıcak suyu, ilk soğuk suyu dökelim taşar. İlk soğuk suyu buraya dökelim. Şimdi sıcak suyu.
Arkadaşlar yine soyuyor. Arkadaşlar bakın bakın oluyor yine. Oluyor yine arkadaşlar. Oldu. Full oldu. Full. Arkadaşlar full oldu. Kalp. Nokta nokta kalp. Bu annem de babam. Şu annem. Şu annem. Bu da babam. Babam. Babamın sakalı yokken. Babamın sakalı yok. Bugün babamın sakalı yok. O gün bana. O gün çok küçükmüşüm arkadaşlar.
Kutlu. Babacığım bana kutlu olsun.
A- arkadaşlar kardeşim diyor ki bu
Anneler kutlu olsun.
her gün anneler günü bizim her gün
Babalar kutlu. Anneler babalar kutlu olsun.
arkadaşlar her gün annem ba- Deniz diyor ki her gün anneler günü var bizim. Her gün anneler günü biz kutluyoruz.
Babalar.
Arkadaşlar buradan kendi babama çok kutlu olsun babalar günü. Herkes bütün babalara da kutlu olsun. Bu arada arkadaşlar. Bay bay. Like atmayı da unutmayın.